Ankara Üniversitesi Beşevler onuncu Yıl Yerleşkesi'nde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca yaptırılan Seralar Gençlik Merkezi'nin temeli törenle atıldı. Rektörlük Fen Fakültesi, Eczacılık Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Uluslararası Merkez ve üniversitenin idari birimleriyle mezuniyet törenleri ve bahar şenliklerine ev sahipliği yapan Güneş Meydanı'nın yer aldığı Beşevler onuncu Yıl Yerleşkemiz yeni bir sosyal yaşam alanına kavuşuyor. Uluslararası Merkez yanında Seralar olarak bilinen alanda inşa edilen ve kısa zamanda tamamlanması planlanan Seralar Gençlik Merkezi'nde okuma ve çalışma salonu, sergi salonu, çok amaçlı salon, iki adet atölye, kitap satış mağazası ve sahne yer alacak. Tamamlandığında iki bin metrekarelik peyzaj alanıyla toplamda üç bin yetmiş dört metrekarelik bir kullanım alanına sahip olacak Gençlik Merkezi için rektörümüz, rektör yardımcılarımız, senato üyelerimiz, akademisyenlerimiz ve idari personelimizin katılımıyla temel atma töreni düzenlendi. Törende konuşan rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, biyoçeşitliliğin çok üst düzeyde olduğu Beşevler onuncu Yıl Yerleşkesi'nin Ankara Üniversitesi'nin kalbi konumunda olduğuna vurgu yaptı. Öğrencilerin en çok kullandığı yerlerin bu yerleşkede olduğunu ifade eden Ünüvar, Seralar Gençlik Merkezi bittiğinde öğretim elemanları, öğrenciler ve idari personelin çok güzel bir yaşam alanına daha kavuşacağını söyledi. Ünüvar konuşmasında Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak ve ekibine de teşekkür etti.
Tam yeşilin ortasında, tabiatın ortasında kendimizi iyi hissettireceğimiz bir mekanı önce hayal ettik. Daha sonra onu bir eskiz olarak kağıda döktük ve sonra da Gençlik Spor Bakanlığımızın kapısını çaldık. Dedik ki burayı bir Seralar Gençlik Merkezi'ne dönüştürelim. Gençlik Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak sağ olsun çok yakından ilgilendi.
Tören, dua edilmesi ve butona basılmasının ardından anı fotoğrafı çektirilmesiyle son buldu.